Kılıç. Kasırgaya saygı selam vereceksin bebeğim. Ol sana saygı selamı. Onların yaptığı gider, benim ancak hoşuma gider. Vallahi sinirimi senden çıkartırım ha. Ya sabır ya. Hayır madem iki yüzlü olacaksın, bari bir yüzün bir şeye benzesin. Onlardan olsa olsa Azrail olur. Uf, okul okul değil, korku tüneli mübarek. Gerilim hiç bitmiyor, hiç. Tayfun'un tayı, Duygu'nun Gu'su. Taygu. Vay be dedeye bak. Oho ne oluyoruz hemen pes etmek falan? Biz maviyayız. Kimlerle savaştık biz? Bu dandiklerden mi korkacağız? Okulumuz yıkılmasaydı bu okulun yanından bile geçmezdik. maviayı ay kuralları bir. Gıcık çeteleri asla. Serbest gezen tavuk görmüştüm de, serbest saçmalayan tavuk hiç görmemiştim. Senin gücün nasıl yetmedi ya? Bayağı sulak yerde yetişmişsin. <laughs> Dahiyane bir çözüm. Hocam! Hocam! Hocam o çocuğun kim olduğunu söylemezsiniz. buradan buraya gitmem hocam. hocam. Yakın geleceğe odaklanalım bebeğim. Seçmelerde görüşürüz. Yo. Gözlerin duygu bebeğim. Montumuzda kalmış da. Al, lazım olacak. Şu halime baksana iyice kül kedisine döndüm. Bu puf Rafet sırf bize eziyet olsun diye getirdi bu hocayı. Buna eminim ama kanıtlayamam. Cihangir Bey Refik Hanım'ın kapısının altından atmışmış. <laughs> Yalan.